Evet arkadaşlar, Bora Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün matematik diline çevirme ve denklem çözme konularına bakacağız. Matematik diline çevirme gayet önemli bir konu. Yani diğer konuların temeli sayılır. Yani matematik diline çevirmeyi tam manasıyla yapamazsak diğer problemleri çözmekte yani zorluk çekeriz. Yani denklemi kuramayız. Onun için bu konuya biraz daha önem vermenizi istiyorum. Basit bir konudur. İlerledikçe zorlaşır. Ama şu an bugünlük yani kolay bir şekilde nasıl bir paragrafı, bir Türkçe cümleleri, kelimeleri nasıl sayılara dökeceğiz, nasıl bilinmeyen x'e dökeceğiz, onları irdelemeye çalışacağız. Şimdi burada ben birkaç örnek yazdım. Kolaydan zora doğru. Ama dediğim gibi yani çok da zor değil. Sadece biraz kendinizi vermeniz lazım. Hayal gücünüzü kurmanız lazım. Yani o sayıların, harflerin gözünüzün önüne gelmesi lazım. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Bir sayı diyor. Bir sayı. Bir mi yazacağız buraya? Hayır. Bir sayı, herhangi bir sayı. X, Y, yani ne bileyim alfa da olabilir. Artık bu size kalmış hangi harfi vereceğimiz ama genellikle matematikte X verilir, A verilir, T verilir. Yani aslında matematiğin konusuna göre o harf değişiklik arz ediyor. Mesela mantık konusunda P, Q, R, S harfleri daha çok veriliyor. Biz ama bugün matematik diline çevirmede genellikle X'i kullanacağız. Bir sayının 5 fazlası. Bir sayının ne demiştik biz bir sayı? X. Bir sayının, evet sayıyı yazdık. 5 fazlası artı 5. Bir sayının 3 eksiği. Yani daima cümleye baştan başlayacağız, sonuna doğru gideceğiz. Bir sayının 3 eksiği. Bir sayının 4 katı. Bir sayının 4 katı. Bir sayının eksi 3 katının, şimdi bunu yani böyle de yazabilirim de bu hoş olmaz. Bir sayının eksi 3 katının 2 fazlası. Burada bu paranteze de aslında gerek yok. Eksi 3x artı 2. Şuraya kadar yani çok zorlandığımız yok. Diğerlerinde de çok zorlanmayacağız ama tabii ki biraz bir tık iki tık zorlayacak. Ama çok zorlamayacak. Matematik diline çevirme çok zorlamaz. Ama biz bunu sorularda, o cümlelerde bu dile çevirirken biraz zorlanabiliriz. Bunun da tek çözüm yolu çok soru çözmek. Çok soru tipi görmek. Yani bir iki soru tipiyle bu iş olmaz. Tamam ben anladım da olmaz. Yani her soru tipine aşiyan olacağız. O soru tiplerini de çözebilmek için yol buradan geçiyor. Bunları bilmeden hiçbir şey yapamazsın. Aslında o soruları yapmanın %60, %70 temeli burada. Sen burayı %60, %70 zaten bitirirsen diğerleri sadece ve sadece senin azmine kalıyor. Yani günde ne kadar çok soru çözmene kalıyor. Tabii ki şu da var. İşte ben günde 500 tane soru çözüyorum. Ama nitelikli mi çözüyorsun? Nasıl bir soru çözüyorsun? Örneğin rasyonel sayılarda çok iyi olan bir öğrenci artık rasyonel sayıları çözmesin. Üslü sayılara gitsin, köklü sayılara gitsin, problemlere gitsin. Ben de bunu lisede, ortaokulda ben de bu hatayı yaptım. Mesela çarpanları ayırmayı çok seviyordum. Yani aşırı derecede seviyordum yani. Sürekli çarpanları ayırma, çarpanları ayırma. Artık çarpanları ayırmada profesör olduk. Ama o ara ben geometride mesela uzay geometrisini ihmal ettim. Analitik geometriyi ihmal ettim. Daha sonradan kendi çabalarımızla tamamladık ama orada ben çarpanları ayırmaya o kadar çok yüklenmeseydim, diğer derslere de biraz yüklenseydim, yani daha iyi anlardım. Sonradan ekstra olarak öğrenmeye çalıştık. Şimdi burada kalmıştık. Bir sayının, yine yazıyoruz. Bir sayının iki fazlasının eksi 3 katı. Şimdi bakın burada <clears throat> ikisi birbirine benziyor gibi duruyor. Ama farklı sonuçlar çıktı. Mesela bunu dağılma yöntemiyle dağıtırsak eksi 3x eksi 6. Hiç alakası yok. Eksi 3x artı 2, eksi 3x eksi 6. Matematikte işaret ve parantezler çok ve çok önemli.
Bir sayının 3 katı ile, bir sayının 3 katı ile, ile diyorsa biraz daha böyle mesafe bırakacağız. Çünkü fark mı diyecek, çarpımı mı diyecek, bölümü mü diyecek bilmiyoruz. Ama bir bakıyoruz sorunun devamına. 7 katının toplamı. Artı diyoruz. 7 çarpı x. <clears throat> Bir sayının yarısı. Bir sayının yarısı. Ya da bir sayının 1 bölü 2'si. Bir sayının yarısının, bir sayının yarısının 2 fazlası. Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta artı 2'yi nereye yazıyoruz? Bu bizim kesir çizgimiz. Bu pay. Bu payda. Buna da ne dedik? Kesir çizgisi. Eğer ki ben bunu böyle değil de yanlışlık yaparak böyle yazsaydım çok farklı sonuçlar. İkisi de farklı dünya. Buna da dikkat edeceğiz. O kesir çizgisine özellikle oraya çok dikkat edeceğiz. <clears throat> Diğer sayfamıza geçiyoruz. Bir sayının üçte biri. Bir sayının üçte biri. Biri de yazmaya gerek yok. X bölü 3. Bir sayının dörtte birinin 3 fazlası. Bir sayının dörtte birinin 3 fazlası. Yine bakın tam kesir çizgisinin yanına yazdım artıyı. Ona çok dikkat. Bir sayının 3 eksiğinin yarısı. Bir sayının 3 eksiğinin yarısı. Bir sayının 2 eksiğinin üçte birinin yarısı. Bakın bu çok önemli. Eşittir'i buraya koyuyorum. Bu ilk kesir çizgimiz, bu daha büyük olan ikinci kesir çizgimiz. Rasyonel sayılarda ve denklem çözerken bu kesir çizgileri çok önemli. Bunu buraya taşırdık. Bu bunun olsun böyle cevabı. Bunu da altına yapalım. Bir sayının yarısı ile iki katının toplamı. Bir sayının yarısı ile iki katının toplamı. Burada işlem de yapabiliriz. Rasyonel sayılarda paydadaki tam çarpılır ve buraya eklenir. Yani x artı 4x bölü 2, 5x bölü 2.
Bir sayının %30'u x çarpı 30 bölü 100. Bir sayının %40'ı. Şimdi yüzde böyle de yazılabilir. Böyle de gösterilebilir. Bir sayının %40'ı. Bir sayının %40'ı. Burada sadeleştirme de yapabilirsiniz. Sıfırlar gider. 4'ü 2'ye bölerim 2, 10'u 2'ye bölerim 5. 2x çarpı 5 diye de burayı yazabilirsiniz. Bir sayının %25'i ile bir sayının %25'i ile %30'unun toplamı, yani şöyle %30'unun toplamı. Rasyonel sayılarda paydalar eşitse paylar toplanır. 55x bölü 100. Şıklarda baktık yok. Her iki taraf 5'e bölünür. 55'i 5'e böldük. 11 x bölü 100'ü 5'e böldük 20. Dünkü dersimizde de ya da ondan önceki dersimizde söylemiştik. Yani bir sayının ikinci kuvveti, bir sayının üçüncü kuvveti, bir sayının dördüncü kuvveti, evet diyebiliriz. Ama 2 ve 3'ün kuvvetlerde ayrı bir özelliği vardır. 2 ve 3 farklıdır. Bir sayının karesi, bir sayının küpü. Karesi demek üzeri 2 demek, küpü demek üzeri 3 demek. Bunları bilmemiz lazım. Bazen sorularda size söylemez. Yani karesinin ikinci kuvveti olduğu, küpünün üçüncü kuvveti olduğunu söylemez. Bunu sizin bildiğinizi varsayar. Onun için bir sayının karesi üzeri 2. Bir sayının küpü, bir sayının küpü. Şu anlık bu kadar matematik diline çevirmeyle alakalı. Şimdi biraz da bir değişkene bağlı birinci dereceden denklemlerle alakalı bir sorular çözelim. Daha sonradan yeni nesil sorular, ÖSYM'lik sorularla devam edeceğiz. Birinci sorumuzda a eksi 3 çarpı x kare artı x üzeri b artı 4 artı a eşittir 0 ifadesi x değişkenine bağlı bir bilinmeyenli denklem ise, bakın sorunun kilit yeri. X değişkenine bağlı bir bilinmeyenli. 2 bilinmeyen yok. Yani x varsa y yok. Bir bilinmeyenli. Bilinmeyenimiz de x. Ve burada tabi x değişkenine bağlı. Evet, bir bilinmeyenli demiş. Burada tabii ki o dereceyi de söylemesi lazımdı. İşte birinci dereceden diye. Şimdi burada x kareli bir terim var.
Bu ikinci derece denklemlerdir. Biz birinci derece denklemleri çözüyoruz. Onun için bunun katsayısı 0 olmak zorunda. Katsayı 0 olabilmesi için de a eksi 3 eşittir 0'dan a eşittir 3. A'yı bulduk. A 3 ise o zaman burası da 3. Bunun yani x'li bir terimi olabilmesi için yani x olacak. Sadece elimizde bu kaldı. Üzeri b artı 4. O zaman b artı 4'ün de mutlaka 1'e eşit olması lazım. Buradan da b eksi 3 çıkar. A'yı bulduk, B'yi bulduk. Bize bizden x'i istiyor. Şimdi denklemi kuralım. A zaten 3'tü, burası yok oldu. X üzeri b artı 4, b eksi 3'tü, orası x oldu. Artı a3 eşittir 0. X eşittir eksi 3. X'i, A'yı, B'yi hepsini bulduk. Basit birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Buradaki olay nedir? 2x'i bu tarafa, eksi 5'i bu tarafa. Ve 2x buraya giderken eksi 2x olarak geçer. Eksi 5 buraya geçerken artı 5 olarak geçer. Artı 5 eksi 3 eşittir 4x eksi 2x'ten 2 eşittir 2x'ten x eşittir 1. Bizden x kare istiyordu. Aslında yani birden farklı çıksa daha iyi olurdu. Çünkü x kare de 1'e eşit. 1'in karesinden cevap 1. Üçüncü sorumuzda eksiyi içeri dağıtacağız. Sanki burada eksi 1 var gibi düşünün. Zaten 1 olur. 5x eksi 2x, eksiyi dağıtıyoruz. Eksi eksinin çarpımı artı 1 eşittir 16. 5x'ten 2x çıktı. 3x artı 1 eşittir 16. 3x eşittir artı 1'i buraya eksi 1 olarak gönderiyorum. 15'ten x eşittir 5. Şimdi rasyonel sayılarda denklem çözme yapacağız. Rasyonel sayılarda işlem yapabilmem için benim paydalarımın eşit olması lazım. Paydalar eşit değil. O zaman paydaları en küçük ortak katında eşitleyeceğiz. Şimdi 3 ve 2 hangi sayılarda birleşiyor? 6'da birleşiyor. 3'ü 2 ile çarparsam 6, 2'yi 3 ile çarparsam 6. Ama bunları çarpıyorsam bunları da çarpacağım. Yeni denklemim 2x bölü 6 artı 3x artı 3 bölü 6 eşittir 4.
Paydalar eşit, payları toplarım. 2x artı 3x artı 3 bölü 6 eşittir 4. 2x artı 3x 5x artı 3 bölü 6 eşittir 4. Paydadaki karşıya çarpım olarak gider. 5x artı 3 eşittir 24. 5x eşittir eksi 3 artı 3 buraya eksi 3 olarak gider. 21x buradan 21 bölü 5 olarak çıkar. Çok sevdiğim bir soru tipi. Bunun daha böyle zorları da var. Bu orta seviye. Tabii ki uzun uzun da yapabilirsiniz. Şimdi mesela 3 ile bunu çarparım, bunu eklerim, sonra ters takla attırırım. Ama soru uzar. Yani TYT sınavında bize zaman lazım. AYT sınavında da lazım ama AYT'deki soruların zaten çözümleri uzun. Ama TYT'de gerçekten bazı gerçekten özel sorulara ait kısa yolları biliyorsak işimiz kolaylaşıyor. Şimdi burada bakıyoruz. Bir ifade bir sayıya eşit. Ve burada 7 var. Karşıda 9 var. Şimdi <clears throat> 7 ve 9 ne eksik? 2 eksik. O zaman şurası komple 2. 7 artı 2 9'a eşit. Mantıksız bir şey yapmadım. Şimdi artık şunlarla işim bitti. Şimdi de karşıma 12 bölülü bir şey geldi. Ve bu 2'ye eşitmiş. 12'yi neye bölersek 2 olur? Tabii ki ve tabii ki 6'ya bölersek. Şimdi bu 12 ile 2 ile de işim bitti. Şöyle bir ifade var elimde. 6'ya eşit. Biri burada. O zaman şurası da 5'e eşit. Son haliyle ne kaldı elimde? X artı 2 bölü 3 eşittir 5. Paydadaki karşıya çarpım olarak gider. X artı 2 eşittir 15'ten x eşittir 13 olarak karşımıza çıkar. Güzel bir soru tipi. Bu şekilde yaparsanız merdiven modu tık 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 hemen çıkıyor cevap. Altıncı soruda önce bize bir kural vermiş. Bir dikdörtgenin içinde bir sayı varsa bu sayı bir eklenerek dışarı çıkar.
Madem böyleyse demiş, iç içe geçmiş iki tane dikdörtgenin içindeki x artı 1 46'ya eşitse x kaçtır diyor. Şimdi burada bunu bir dışarı çıkaralım. Bunu dışarı çıkarırken ne yapıyorduk? 1 arttırıyorduk. Bunu dışarı çıkarırken bu kareden kurtuluyoruz. Sadece bir kare kalıyor. X artı 2 oluyor. Çünkü 1 artıyor. Eşittir 46. Bu da 1 artacak dışarı çıkarken x artı 3 eşittir 46'dan x eşittir 43. Şimdi burada da 4x bölü x eksi 2 eşittir 2 bölü x eksi 2 diye bir şey çıktı karşımıza. <clears throat> Şimdi burada karşılıklı paydalarda eşit ifadeler varsa birbirini götürür. Götürdü diyelim. 4x eşittir 2 kaldı. X eşittir 2. Şıklarda da mesela D seçeneğinde 2 var. İşaretledin ve soru yanlış. Daha doğrusu cevap yanlış. Bir netin gitti. Peki neden gitti? Neden 2 değil cevap? Çözüm kümesi. Çözüm kümesi de böyle gösterilir. Şöyle tırnaklı parantez yaparız. İçine de hangi sayısı onu yazarız. Ama böyle yaparsan soru gitti. Neden? 2'yi gel denklemde yerine koy. X'e. Paydayı 0 yapıyor. Bunun anlamı tanımsızdır. Onun için bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Diğer gösterim şekli iki tane tırtıklı işaret, içi boş. Burada da son sorumuzda yine bir rasyonel ifadeler toplanıyor. Paydalar eşit değil, paydalar eşit diyelim. 3 ve 4. Hangi çarpmada eşitlenir? Tabii ki 12'de. O zaman 3'ün altına 4, 4'ün altına 3 yazarım. 4'ü pay ve paydayla çarparım. 16 artı 8 bölü 12 artı, şimdi de 3'ü pay ve paydayla çarpacağım. 6x artı 3 bölü 12 eşittir 10. Paydalar eşitlendi, artık payları toplayabilirim. 16x artı 8 artı 6x artı 3 bölü 12 eşittir 10. İlerleyen günlerde yaptığımız derslerde bu kadar uzun işlem yapmayacağız. Yani bazı işlem safhalarını ortadan kaldıracağız. Hızlı hızlı yapacağız.
16x 6x daha 22x artı 8 3 daha 11 eşittir 12'yi karşıya at 120. 22x eşittir 120'den 11'i çıkar 109. X eşittir 109 bölü 22. Bazen şıklarda böyle sayılar da çıkar. Neden böyle çıktı demeyin. Hepinize başarılar diliyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.